Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili aldığı en son karar nedir? Planı, projesi nedir? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır canlarım. Tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Biz bir konuda aydınlanma yaşarız. Hayatımızdaki her şey değişir ve dönüşür canlarım. Bu arada cuma gününüz de mübarek olsun bu güzel günde. Kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa Yüce Mevlam bunu size kolaylıkla, güzellikle vermesine niyet ediyorum canlarım. Kanalıma yeni gelen canlarım da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ve önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şükürler olsun iki yılı aşkın süredir üç yüz on beşinci paket mamamızı aldık. Patili dostlarımıza hediye ettik. Allah bu güzelliğinde, bu mübarek günde sayısını artırmasına niyet ediyoruz canlarım. Şimdi öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Ee, sizinle ilgili planı, projesi, aldığı en son karar nedir? Bunların hepsini tek tek soracağım canlarım. Evet. Siz de lütfen o güzel enerjilerinizi bize gönderin canlarım. Evet. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz, siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisi nedir dediğimizde şefkat geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkati dedi. Ya siz bu insana sürekli bu enerjiyle yaklaştınız bilemiyorum. Peki sizin e, ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde kıyı geldi. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Peki yani siz de bu insanı sürekli güvenli bir liman olarak görmüşsünüz anladığım kadarıyla. Peki ortak enerjimizde ne var dediğimizde bilge geldi canlarım. Gayet güzel. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Yaşadığımız her şeyi öylesine yaşamayız canlarım. Yani evet, yaşadığımız her şey bizim sınavımızdır. Ruhumuzun orada aslında uyanarak farkındalığımızı yükseltmemiz için bir takım sınavlardan geçeriz ve birbirimizin üzerinden sınanırız canlarım. Bu hayat yolculuğu böyle bir şey. Arkadaş da yerini bulduğuna göre şimdi aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var bunlara bakalım canım. Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var? Önce onun içini, dışını, sağını, solunu bir çözelim. Bakalım. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda, mevzularında neler var bakalım canlarım.
Aile yuva ile ilgili mevzular, bir beklenti olmuş, beklentiler alınamamış. Burada bir kılıç üçlüsü durumu, tamamen çocuk enerjilere bürünmüş canlarım. Bugün Kuşadası'nda inanılmaz bir rüzgar var. Umarım kapı pencere açık, umarım uçmayız bir yerlere diye temenni ediyorum. Bakalım. Şimdi canlarım bakın, aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var dediğimde e, somut bir adım atması gerekiyor. Yani sistem onu o kadar zorlamış ki hadi bu adım at, hadi bu adım at dedikçe, yani gözün içine soka soka o kadar yetersiz kalmış ki. E, duygusal olarak tamamlandığı yerle, yani duygusal olarak var olduğu yerde bir tamamlanma ihtiyacı, aile yuva olma ihtiyacından bahsetti. Beklediği bir durum var canlarım. Bakın, e, maddi anlamda bir beklenti çalışma. Bu işiyle alakalı olabilir. Beklediği şeyleri maalesef alamamış. Şu an bunlarla ilgili bir çözüm üretme sürecine girmiş canlarım. Benim dedi yine işle alakalıdır. Beklediğim bir şeyler var ama burada da düşmanlık enerjisi oluşmuş. Hayatında e, ona karşı duygu besleyen bir insan var ya da duygusal bağı olan bir insan var ve bu insandan özür dilemesi gerektiğini söyledi. E, çünkü burada e, evet e, ya üçüncü enerjiler girmiş ya birbir, birbirlerine çok ağır sözler söylemişler. Ne olduysa burada negatif giden durum neyse bunu artık dedi sonlandırmak istiyorum ve özür dilemek istiyorum dedi. Duygularını gösterme konusunda her zaman çocuk enerjilerde davranmış ve sakladığı bir sır var. Neyi saklıyorsun sen? Neyi saklıyorsun? Bir öfkesi var. Bir şeyleri başlatmak istiyor. Yani bu geçenlerde yine çıktı. Yani bu insanın bakın sevgisi de büyük, öfkesi de büyük. Anlatabiliyor muyum? Ama bu bunları sürekli baskılıyor. Hem öfkesini baskılıyor hem sevgisini baskılıyor. Ee, burada ateş grubu bir e, enerjiden söz etti. E, bu insanlar artık bir yerde var olmak istediğini, yine duyguları konusunda kendini çok şanslı hissettiğini söyledi. E, lakin bir de şunu söyledi. Hane ve yuva ile ilgili bir şeyler çalınmak isteniyor. Hane ve yuvadan bir şeyler çalınmak istiyor, isteniyor. Ne, ne çalacaksın? Ne çalacaksın? Burada iletişimle ilgili bir şey, maddesel, maddesel bir şeyler. Bilmiyorum sizin hikayenizde nereye tekamül ediyor bu e, durum bilmiyorum canlarım. Şimdi gelelim sizinle ilgili zihninde, bilinç altında, evet sizinle ilgili bilinç altında yatan e, düşünceler nelerdir? Sizinle bir bilinç üstünde var, bir de bilinç altında var. Yani o baskıladığı ve aslında var olan şeyler bilinç altında olan şeylerdir canlarım. Evet, derin bilinç altında bu insanın size dair neler var? Evet, size dair neler var?
Kafasında sürekli sizinle bir kavga ediyor. Bir küslük enerjisi var. Çok yetersiz ve çok narsist bir insan ya. Şimdi canlarım, bakın bu insan size, e, sizinle olan ilişkisinde ya da sizinle olan süreçlerinde hep şunu yapmış. Yani şu kafadan bir türlü çıkamadılar. Yani niye bu kafaya giriyorlar? Sizce niye bu kafaya giriyorlar? Kafaları ne söyleyeyim mi? Diyor ki ben istediğim zaman istediğim her şeyi yapabilirim kafasındalar. Niye? Sizden bu sınırsız yetkiyi aldıkları için. Bu insanlar bu kafada gidiyor. Şimdi burada bir kurnazlık ve tilkilik sebebiyle bir yol ayrımına doğru gidilmiş. Sürekli kafasında da sizinle çekişiyor ya. Duygusal anlamda o kadar yetersiz ki aranızda bir takım yani güçle alakalı ya güç kaybı oldu bilemiyorum. Güçle alakalı bir şeyiniz var. E, ve sürekli çatışma halindesiniz. Yani bu insan kadın ya da erkek bilmiyorum ama dişil enerjisi çok yüksek bir insan. Yani farklı bir şey ya. Her şeye küsüyor. Ve çok narsist, önünü göremiyor. Ve e, aslında şöyle yani bilinçaltında baskıladığı şey, hayatında o yetersizlikler var ya, e, bazı insanlar şeydir böyle hani fırsat kollarlar. Hani şu fırsatı yakalayayım da şunu yapayım falan diye. Anlatabiliyor muyum? E, bu insanda da böyle bir e, gizli bir art niyet var ya. Yani e, içinde baskıladığı, hani bir şeyleri kestirip atması lazım. Bir karar alması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ama e, yani hem duygularını gösterme konusunda çok, çok size karşı çok yetersiz davranmış. Yani e, hep üzerinizde bir üstünlük kurma çabası içerisinde. Üstünlük kuramadığı zaman da böyle sizinle çatışma haline giriyor. Şimdi peki şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Şu anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Bu anlık düşünceler, tamam mı? Şu anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Şu anda aklınızdaki kişi zihninden size dair neler geçiriyor bakalım. Bir adalet, yine bir küslük, bir karar alması gerekiyor. Tamamlanma, bir hırsızlık, bir kutlama. Çok yetersiz bir insan ya. Gerçekten çok. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Şimdi canlarım bakın. Bu insanın size karşı çok gizli bir öfkesi var. Yani bir kızgınlığı var ama bunu da maskeliyor. Neden? Ne gizliyorsun? Neye kızdın sen? Neye kızdın sen? Biz dedi yol ayrımına gittik ya senle dedi. E, e sen dedi beni dedi bitirdin ya dedi. O yüzden size karşı bir kızgınlığı var. Şu an iletişim diliniz çok kötü canlarım, tamam mı? Birbirinizle iletişim kuramıyorsunuz ya da böyle enerjiler tamamen karışmış durumda. Ben dedi sana karşı dedi hep dedi somut adımla gelmem gerekiyor ya. Hep burada çocuk enerjilerde davranmış. Bu ne dedi, artık savurup atmak istiyorum. Ee, ve aranızda adalet, yani ya ilahi adalet tecelli etti ya da adalet, adil olunması gereken bir şey var ama burada bilinçle alakalı olarak yani e, mantıklı şekilde hareket edilmesi gerektiğini söyledi. Yine birbirimize karşı duygumuz varken dedi şu an dedi ben sana karşı küstüm. Ee, burada alınması gereken bir karar varmış. Lakin bu kararı alırsa da bir takım kayıplar yaşayacak canlar, tamam mı? Eğer bir şeyleri kaybederse gücünü de kaybedecek bu insan. O yüzden şu anda tam merkezde, evet bu kadar kötü bir süreç yaşarken diyor ki arkadaş benim diyor seninle diyor tamamlanmam gerekiyor diyor. Zihninde böyle. Peki kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben size karşı aklınızdaki kişinin duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi kalben, aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimizde güçle açtık. Bir tamamlanma, yine bir küslük. Bizim orada derler ki <laughs> götüyle Konya'yı devirdi derler. Götüyle ekranı şey yapıyor. Bakın canlarım. Bu insanın şöyle bir sorunu var. Yani bu insan duygusal anlamda hep kendini yetersiz hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani siz bu insana niye maske, niye maske takıyorsun ya? Neden maske takıyorsun? Çünkü burada bakın bu insan size karşı bir haksızlık, bir adaletsizlik yapmış ve burada e, bir takım ya gücünü, ya şimdi Allah Allah'ın şeyi de farklı çalışıyor. Yani insanlar bazen e, Bir şeyleri yapıyorlar da yani yaptıkları, yani diyor ya hani yaptığın şey sana geri dönecek, yani yaptığın iyilik de kötülük de sana gelip bir şekilde bulaşacak. O yüzden iyilik yapmayı tercih ediyor. Yani bu insan bir şeyler yapmış. Burada da ilahi adalet tecelli etmiş ve burada gücünü de kaybetmiş, başka şeyleri de kaybetmiş. Benim dedi seninle ilgili bir karar almam lazım. Seninle tamamlandığım zaman, bak şöyle bir cümle, seninle tamamlandığım zaman dedi ben hayatımda bir yön verebiliyorum, bir rota çizebiliyorum dedi. Ama bir şeyleri size sunma noktasında tamamen kırıntıyla beslemiş sizi. Yani hak ettiğiniz şeyleri hiçbir zaman size vermemiş ve bu ilişki içerisinde yani emek sarf eden taraf sizsiniz. Siz bu insana ne kadar çok şans verirseniz bu insan bunu her zaman deli gibi kullanmış. Yani kontrolsüz şey gibi ya, bir insana sınırsız bir yetki verirsiniz ve bunu kötüye kullanır. İnsanoğlunun fıtratı budur. Anlatabiliyor muyum? Siz de bu insana sınırsız şans, bolluk, bereket ne vardıysa Allah ne verdiyse böyle bir yağdırmışsınız. Tamam, bir Niğde ağzına dönerek yağdırmışsınız. Şimdi bu da bunu kötüye kullanmış. Şu anda ne yaptığını bilmiyor canlarım. Yine e, böyle sıkıştıkça, yana enerjisel olarak sıkıştıkça hemen size küsüyor, tavır alıyor, trip yapıyor. E, duygusal konuda kendisini eli kolu bağlı çaresiz halde hissettiğini söyledi. Sana karşı bir eylemde bulunacak ama bunu da vazgeçmiş sonrasında. Yani adım atması gerekiyormuş, bunu da yapmamış. Yani seviyor mu, sevmiyor mu anlamadım yani. Duyguların ne dedim? Bir de insan evladına öyle soralım yani. İnsan evladı. Bakalım. İnsan evladı, bu insan evladı sizi seviyor mu? Bu insan evladı sizi kalben seviyor mu? Bu insan evladı sizi kalben seviyor mu? Bakalım. Şimdi canlarım bakın. Bu insan e, Yani çok şans vermişsiniz yani. Yani verdikçe işi çıkmaza sürüklüyor. Yani burada bu sorumluluğu da bir kendi üzerinize almanız lazım. Tamam mı? Resmen siz verdikçe adaletsizlik yapmışsınız. Ve bu insana böyle hani ebeveyn enerjisi de çok fazla akıtmış. Ya da bir şeyler yaptınız, dediniz ki ben sana bunu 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 yaptım. Diyerek orada bir iyilik yaparsınız da sürekli dile getirirsiniz ya, orada bir hayrı falan kalmaz. <laughs> Yani sizin de böyle bir şeyin hayrı kalmamış yani. Sevgisi var mı? Evet, sevgisi var. Yani güç kartıyla beraber kale kartı. Yani e, aranızda evet sağlam bir şey var ama tabii ilişkiyi yaşarken ilişki sürecinde birbirimizi çok hırpalıyoruz, çok zarar veriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde deforme oluyor. Sizin ilişkinizde evet sağlam temeller üzerine e, inşa edilmiş ama çok fazla sonrasından müdahaleler de olmuş. Ve e, şu anda bir yol ayrımınızda, e, ayrımında olduğunuzu ya da yol ayrımına girdiniz bilmiyorum. Burada bir takım kayıplar yaşanmış. Ve sizi bakın resmen şu an ikiniz de kılıçlarınızı çekmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani ikiniz de birbirinize karşı rest çekmişsiniz. Yani sevgi var mı? Var. Savaş var mı? Var. Yol ayrımı var mı? Her şey var yani. On parmağınızda on marifet maşallah. Maşallah hocam maşallah. Evet şu anda bakın e, ikiniz de bile isteye bile isteye, çünkü burada büyük ihtimalle ego da devreye girdi, tamam mı? Bile isteye bir şeylere zarar veriyorsunuz. Lütfen ne yapıyorsanız şu an yaptığınız şeyi yapmayı bırakın, tamam mı? Lütfen bir kendinizi şöyle bir on adım falan bir geriye gidin. Şu ilişkinizde ne yaşadığınızı bir sorgulayın canlarım, tamam mı? Peki aklınızdaki kişi sizinle ilgili planı ne? Niyeti ne? Ne planlıyor? Sizinle ilgili gerçek niyeti ne? Ne yapmayı planlıyor? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti ne? Neyi planlıyor? Neyi planlıyor? Aşıklarla açtık. Bir eylem. Tercih yapması lazım şu anda. Ama bile isteye geriye çekiyor. Önünü göremiyor. Siz orada kılıcınızı çıkarmışsınız. Burada dengeler bir kaçmış. Bakalım ne olacak süreç. Şey gibi oldu. Brezilya dizisi gibi oldu şu anda. Bakalım.
Bakın canlarım, şimdi e, burada çok dengesizce durulan, e, dengesizce yapılan şeyler var, tamam mı? Bunların öncelikle sonlandırılması lazım bu ilişki içerisinde. Aklınızdaki kişi sizi, sizin artık kendi kıymetinizi biliyor olmanız onun gözünde karşılıktır bak. Evet, siz kendinizi değerli hissettikçe o diyor ki ya bu diyor ne, ne kadar kurnaz bir insan oldu. Ne kadar kendi çıkarını düşünüyor diye bu, bu şekilde algılıyor. Çünkü bu insana ne kadar verici davrandıysanız artık kendi alanınıza yönelmeniz onun gözünde kurnazlık olarak algılanıyor. Anlatabiliyor muyum? E, ve şu önünü göremediği, kendi kafasında yarattığı korku, kaygı, endişeler var ya, bunları öncelikle bir mezara koyacak, bir sonlandırma yaşayacak. Ve e, önünü göremediği, sizinle ilgili bir önünü göremediği bir süreç var. Öncelikle bunu netleştirmesi gerekiyor canlarım. Tamam mı? E, bunun için bir kendinizi geriye çekeceksiniz. Siz burada neyse duruşunuzu kesinlikle bozmayın canlarım. O enerjinizi de bozmayın, duruşunuzu da bozmayın. Bu insan evet e, biraz zaman alsa da, bakın biraz zaman alsa da tekrar aynı çatının altında ya da aynı noktada e, bu insanla buluşacaksınız canlarım. Çünkü aranızda bir aşk, yani burada aşıklar kartı, burada ikiz alev kartı, tamam mı? Artık bir şeyler e, olduğu için tekrar bir araya gelme, yani niyeti, enerjisi içerisinde. Ama birazcık zamana ihtiyacı var. Çünkü şuraları netleştirmesi gerekiyor canlarım. Tamam mı? Planı, projesi. E, öncelikle siz, size karşı kendini geriye çekiyor. E, siz orada lütfen duruşunuzu bozmayın. E, bu insana ne yapıyorsanız yapmayı bırakın, tamam mı? Şu kendi alanınıza, kendi merkezinize, merkezinize artık dönün canlarım. Çünkü burada ilişkide öncelikle dengeler kaçmış. Bir dengelerin yerine gelmesi gerekiyor ballarım. Tamam mı? Sonrası Allah'ın izniyle taşlar yerine oturacak. Lakin bu süreçleri de yaşayacaksınız ballarım. Size öyle gül bahçesi vaat edemiyorum. <laughs> Üzgünüm. Enerjiler neyse onları okuyorum. Canlarım. Bir şeyi hayatımızdaki sorunlar, tarotun da böyle bir güzel yanı var, tamam mı? E, tarotla hayatımızda var olan o sorunları algılarız. Yani sorunu bilirsek çözümü de akabinde gelir canlarım, tamam mı? O yüzden e, imkanı olan arkadaşlar lütfen en azından ben ne yaşıyorum, neyin içindeyim, yani gittiğim yol doğru bir yol mu? Hayatımdaki insan doğru bir insan mı? O benimle ilgili gerçekten ne düşünüyor, ne hissediyor? Bunları netleştiğe kavuşturup ona göre bir yol haritası çizmeniz gerekiyor canlarım. Şimdi Gelelim, evet, biz, biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor dediğimizde kafes geldi, yıldızlar, mucumiyet, aşk, hicap, şefkat. Yine şu şefkat. Şimdi ballarım bakın. Diyor ki sevgili alev kartlarımız bize kafes geldi. Kapana kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma dedi canlarım. Burada e, evet mücrimiyet geldi. Tecrübe edilen bir durumla alakalı olarak pişmanlık, suçluluk hissetmek, kendine kızma dedi. Hicap da yine aynı şekilde canlarım. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Bu insana dengeleri kaçırmanızdaki en büyük etken bu insana ebeveyni gibi davranmanız olmuş canlarım. Şefkat geldi, sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkati dedi. Bu da ilişkinizin dengesini bozmuş. Ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak dedi canlarım. Şimdi bakın. Karşınızda ben hep ne derim? Anne koruyup kollayan, sahip çıkandır. Anne fedakardır, tamam mı? Çocukları hata yapsa da anneler onu her zaman affeder, tolere eder, tamam mı? Şimdi hayatınızdaki insanlara lütfen annesiymiş, babasıymış gibi bunlara e, evet e, hatalarını tolere etmeyin. Yani bir hatalarıyla yüzleşmelerine müsaade edin canlarım, tamam mı? Ee, Burada öncelikle bu dengelerin yerine gelmesi gerekiyor. Bu insanla tekrar bir şansınız olacak mı? Allah'ın izniyle. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum dedi. Tam merkezde de aşk geldi. Bu kartımız çok nadir gelir. O yüzden kıymetini bilelim. Tamam mı canlarım? Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Yine söylüyorum, bizim bir şeyi çok fazla yapmamız e, orada dengeleri kaçırıyor. Lütfen ne yapıyorsanız böyle çok e, abartarak yaptığınız şeyleri, bunları yapmayı bırakalım ballarım ki dengemiz bir yerine gelsin. Şimdi sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenip altına da o güzel yorumlarınızı, destek yorumlarınızı yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Bu mübarek günde kurban olduğum Allah'ım. Kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa Yüce Mevlam bunu size kolaylıkla, güzellikle versin. Ve dualarda da buluşalım. Lütfen hepimiz birbirimize dua edelim ki kolektifin bu e, güzel enerjisini yükseltelim canlarım. E, şükürler olsun, yani yer gök dua üzerine kurulmuştur e, canlarım. Ne kadar çok rahmani boyutta olursak bu kadar frekans, yani o kadar da frekansımız yüksek olur ballarım.
E, biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Sadece danışmanlık ücreti alıyorum. Çünkü bu işi de resmi olarak yapıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.